Ay, o da aranızda ne tatlı koşturuyor ya.
Vallahi uzatırım ha.
Boş ver zeytin. Ayda tamam oldu bitti kardan adam.
Anne. Baba! Baba vur!
Aa. Johnny yardım et oğluma.
Baba kaşımı yaladı.
Evet. Seviyor seni.
<laughs> Kaşını mı yaladı?
Johnny gel buraya. Gel oğlum gel. Johnny.
Johnny.
Johnny gel sana verelim.
Hayır Johnny.
Johnny buraya gel.
<laughs>
Gel gel.
Çabuk buraya gel.
Sen burada gel. Gel.
Johnny. Gel. Johnny gel oğlum. Gel. Gel benim oğlum gel.
Evet.
Damat.
Ne güzel. Ayda bak bak bak.
Damat.
Can sana diyorlar. Damat diye. Kız gidiyormuş bak.
Ne güzel oldu ha.
He?
Ne güzel oldu.
On numara oldu, sorma.
Vallahi.
Sana açıkacağım.
Ataberk'in boynunu kapatsana oğlum.
Niye temizliyorsun? Gene dolacak o.
Ha, çıkacağım da şimdi bir yapma en azından.
Araba üşümesin.
Dikkatli ol Ayza.
Anne.
Efendim.
O sıyırdı.
Veriyor da bir kere hızlı temizlemesi daha kolay oldu.
Yağsın yağsın.
Evet yağsın.
Bak artık öyle hiç hissettirmeden gidiyor.
Görünmezlik.
Nerede kaldın Can?
Geliyorum.
Seni göremiyorum.
Bak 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 arabada oldu şey arabaya attım ya orada kaldı.
Görünmezlik vuruşu. Aa!
Yüzünüzde değil anneciğim ama.
Ödeşmiş olduk ya.
Ha? Johnny.
Yedi zeytin öbürü de yedi. Bak şimdi öbürü de yedi.
Johnny yaramaz Johnny.
Gözleri olmayacak. Gözlerini çek.
Anne şimdi kar stormuna gidiyorum.
Efendim?
Şuradan biraz kar alacağım. Anne.
Ataberk bu tarafta çok güzel kar var.
Oha be kardeşim balyozla gelseydin.
<laughs> Balyoz. Ayza ne yapıyor bunlar ya?
Nerede?
Ha? Johnny orada?
Anne yapayım mı?
Nerede ya?
Hayır. Son bir. Uçma geçirdim.
Gördün mü Johnny'yi Ayza?
Anne, Johnny nerede?
Evet. Bilmem, saklanmıştır bir yere. Gelir birazdan.
Aha, burada içeride. Gel. Kalmış.
Ya oğlum üşüyor musun sen onları yiyorsun yiyorsun.
Oğlum.
Görünmezlik vuruşu.
Kar topu yiyor birazcık.
Oh.
Chihuahua.
Atlamasın olmaz mı? Yiyor çünkü.
Ay durmuyor zeytinler.
Hayır oğlum. Neden olsun?
Yani soğuk gelmesin.
Oldu.
Heh, durdu.
Ya.
Gözlerini yapıyoruz kardan
Can düştü. Johnny, Johnny, Can düştü.
Evet,
adamın.
Evet.
gözlerini yapıyoruz. Dur bir de burnunu da takalım.
Can düştü, Can. Johnny yakalayalım Can'ı.
Yeah. Önümde kocaman kaya var.
<laughs> Kocaman kaya var. Artist.
Getir bakalım nerede?
Hayır.
Ay Johnny dur.
Hayır.
Yarısını yolda düşürdüm moruk.
<laughs> Johnny, kardan adamı sakın bozma.
Ah!
Bozma, daha yeni yaptık onu.
Hayır Johnny. Johnny gel. Johnny.
Oha.
Johnny.
Poşeti yiyecek. Johnny.
Adam oldu.
Can bahçeye girmeden.
Anne tamam.
Ama bahçeye giriyorsun anneciğim.
Kartopu oynuyoruz şurada.
Tamam da bahçeye girmiyoruz.
40 yılda bir zaten kar yağıyor.
<laughs>
Ben çok isabetli atıyorum abi ya.
Çok bence de.
Aferin.
Aa.
Gözlerini yapalım önce Ayza bunun.
Aa! Johnny!
Böyle buraya gözlerini takalım diye zeytinleri
Johnny!
Johnny'ye mi geldi?
yapıyor.
Johnny!
Oğlum işinden var.
Johnny ağzıyla tuttu.
Ay durmuyor o da.
Anne görmen lazımdı.
Görüyorum anneciğim.
1, 2, 3, o. Kafadan headshot. Shot.
<laughs> Arada Johnny'ye de atın isterseniz.
Yeah.
Ayza yaptın mı kardan adamı?
Oh.
Aferin sana. <laughs> Johnny. Ne oldu anne?
Kar yuttu abim.
Anne! Yüzünü attı.
Balyoz attım kafana. <laughs> Abi bunu göremezsin hayatta.
Abi yüzün donuyor.
Ağaçların güzelliğine bakar mısın İpek?
Anne, anne yedek eldivenler.
Çok güzel.
Elim üşüdü.
Tamam, yedek eldivenler girişte.
Anne iki kat.
Kendine gel. İki katlı anne, iki katlı.
Tamamdır.
Çabuk.
Tamam. Bu hangi harf? A değil mi? Yaz A.
Ha? Böyle bundan sonra ben yapacağım.
Tamam.
Bu çiçek ne?
Tamam.
Anneanne.
Bir dakika, düzgün yap. O çiçek hangisi?
Yalnız tipiye çeviriyor, farkında mısınız?
Evet.
Nefleymiş.
Tamam. B yaz o zaman. A.
Allah, Allah, Allah,
Bu çiçek hangisi?
anlam.
Evet.
Yaptım mı?
Aferin.
Aferin oğluma.
Bu hangisi?
Bu hangisi?
O.
Tamam, O yaz.
O.
Yanındaki K galiba değil mi? Evet.
K. K. Bu. M. O.
Evet.
Oku. Oku.
Hmm.
Oku.
Evet.
Tahmin ettim nasıl olduğunu. Bu hangisi?